Evet, e, selam sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? E, iyisinizdir. E, inşallah diyelim. Bakalım şimdi bugün e, bir çalışma yapacağım. Bir dünya haritası çalışması. E, kısa bir harita çalışması olacak. Yani ilk etapta sıfırdan e, başlıyorum arkadaşlar. Bunu bölüm bölüm yayınlayacağım. İşte dünya haritası çalışması içerisinde işte e, bu yapacağım şey, şu anki ilk yapacağım şey kıtalar ve okyanuslar e, çalışması olacak. Hemen e, kıtalarımızı tanıyalım. Tamam mı? Şimdi mesela şurayı görüyorsunuz değil mi? Mesela burası arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım ilk etapta. Bir ekvatorumuzu çizelim biz. Tamam mı? Ekvatorumuz çizmeniz için şurayı bir merkez alın arkadaşlar. Merkez Gine Körfezi'nin olduğu taraf. Şimdi buradan bu tarafa doğru e, ve bu tarafa doğru bir çizgi çizin. Bu sizin neyiniz oluyor arkadaşlar? Ekvatorunuz olmuş oluyor. Yani bu çizgi ne ifade ediyor? Ekvatoru ifade ediyor. Tamam mı? Şimdi ekvatorun kuzeyinde kalan yerler kuzey yarımküre, güneyinde kalan yer ise güney yarımküre. Zaten bunu biliyordunuz. Ama şimdi şuraya gelelim. Şu taraf arkadaşlar, burası Kuzey Amerika kıtası. Tamam mı? Buraya Kuzey Amerika. Buranın geneli tamamıyla Amerika kıtası diye geçer ama kuzey güney diye bölünmüş. Burası hangi kıta olur o zaman? Güney Amerika. Amerika kıtası. Tamam mı? Güzel. Ee, şurada gördüğünüz kıtanın ismi nedir? Hemen yazalım. Afrika kıtası arkadaşlar. Tamamı Afrika'yı kapsayan olan kıta. Yani şuraya kadarki kısım Afrika kıtasında yer alıyor. Ee, bu taraf e, çoğunluk olarak arkadaşlar şöyle Ural Dağları'nı oradan keselim. E, buraya kadarki olan yerde Büyük Asya kıtası arkadaşlar. Yani şu tamamı Asya kıtası içerisinde yer alıyor. Burada küçük bir kıtamız var. Küçük kıta nedir? Avrupa kıtası içerisinde kalıyor. Yani burası da kıta olarak Avrupa arkadaşlar. E, şurada bir kıtamız var bizim. Okyanusya diye diyebilirsiniz. Avustralya diyebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok ben Avustralya demeyi tercih ediyorum şu bölge içerisinde. E, yalnız şurada bir de şey var. E, bir ülke var. Burası Yeni Zelanda. E, bizim Amerikalı meslektaşlarımız buraya şey diyor arkadaşlar. Zelandiya diyorlar. Yani sekizinci kıta olabilir vesaire gibilerinden bazı şeyleri var. E, ama tabi e, Yeni Zelanda olarak şuraya yazalım. Yani ne olur ne olmaz. Yarın öbür gün e, karşınıza çıktığı zaman ya derler ki bir tane kıta ilan ettik. Yani edebilirler mi? Edebilirler. O yüzden aklınızda bulunsun. E şurası da ne oluyor? Soğuk olan yer Antarktika kıtası içerisinde kalmış oluyor arkadaşlar. Kıtalarımız bunlar. Şimdi gelelim okyanuslarımızı yazmaya. Tamam, okyanuslarımız şuradan başlayalım. Ee, burası arkadaşlar Büyük Okyanus.
Ee, diğer ismi ise Büyük Okyanus'un nedir? Pasifik Okyanusu olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Burası Pasifik Okyanusu. Daha işte Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtasının batısı, Asya kıtasının doğusu. Hemen şurası da Büyük Okyanus arkadaşlar. Dünyanın yuvarlak olduğundan dolayı arkadaşlar burası yani yuvarlak içerisinde değil mi? İşte küre bazında şöyle çevirdiğiniz zaman şöyle çevirdiğiniz zaman gördüğünüz üzere birbiriyle yan yana gelmiş oluyor. Yani aynı yerler arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Büyük Okyanus. Hemen Pasifik'in yanında yer alan. Şurada bakın, şurada daha sonra da tanıtımları da yapacağım. Hindistan yer alıyor. Burası Hint Okyanusu. Yani Hint Okyanusu. Şurada ortada kalan işte Afrika, Avrupa ve Amerika kıtalarının arasında kalan okyanusumuz ise arkadaşlar Atlas Okyanusu. Atlas Okyanusu'nun diğer ismi de arkadaşlar Atlantik Okyanusu olarak karşımıza çıkmaktadır. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bir sonraki video dünya haritasındaki işte ülkeler e, olabilir, işte denizler e, vesaire, işte dağlar, çöller, göller vesaire e, bunlar e, olacak. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.